Ulan yine kameradan kendimi göremiyorum ya. Evet arkadaşlar, yine ben. Ne haber, nasılsınız, iyi misiniz? Evet, beni sorduğunuz için teşekkür ederim. Ben sizi şu an oradan duyuyorum. Nasıl olduğumu soruyorsun. Bayağı izlenmeye başlamış ders vlogları. Ben de dedim ki neden ben bunu biraz daha üst seviye çıkarmıyorum? Yarın son sınıra kadar zorlamayı düşünüyorum. Hani bir kaç saatlik bir çalışma yapacağımı düşünüyorum. Onu planlıyorum şu an. altı saat boyunca uyusam, saat altıda kalkmayı düşünsem, geceye kadar ders yapmayı düşünsem on sekiz saat yapıyor. on sekiz saatte acaba neler neler biter ve nasıl verimli geçer onu hesaplamaya çalışıyorum. Ben diyorum ki biz bunu yaparız. on sekiz saat boyunca çalışabiliriz diye düşünüyorum. O zaman hadi videoya geçelim. Hala ayılmaya çalışıyorum. Saat şu an altı elli bir. Şu an herkes uyuyor ve benim kalkmam gerekiyor. Normalde altıda kalkmam gerekiyor. Şu an elli dakika geçmiş. Of, of, çok zor geliyor. Neyse o zaman ee, biz videomuza başlayalım. Hadi benimle birlikte gelin ve on sekiz saatimizi başlatalım.
Bu arada sabah olmaya başladı. Gördüğünüz gibi biraz aydınlandı. Şimdi biyolojiden başladım. Genetik şifreden başladım. Zaten kolay bir konu. Hani biraz daha üstüne gitmem gerekiyor. Sonra test çözmeye başlarım. Ya da ondan önce kahvaltı ederim. Sonra zaten bu konu bitmiş oluyor tamamen. Evet, kahvaltımızı ettik. Şimdi kaç saat? dokuz on dört, bir saat falan sürmüş. Şimdi biyoloji kaldı. Onu da bitirip iyice anlayıp test çözmem gerekiyor. Hey, videoyu bir saniye durduruyorum. Eğer hala abone değilsen abone olma tuşundan beleş, ücretsiz bir şekilde abone olabilirsin. Eğer ben video attım hemen haberdar olmak istiyorsan yandaki zil tuşuna da basabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basıp güzel bir like atabilirsiniz. Şimdi videomuza devam edelim.
Evet, kameranın çok az saniyesi falan kalmış hafıza kartının dolmasına. O yüzden hafıza kartını ben bilgisayara aktaracağım ve kameradaki görüntüleri sileceğim. Bilgisayarda kalmış olacak. Fakat şu an bununla uğraşmak istemiyorum. Böyle saat şu anda e, bir buçuk, bir beş gibi bunu yaparım. Fiziğe başlarken tekrar çekmeye çalışırım. O yüzden şu an biyolojiyi bitireceğim. Sonra fiziğe başlayacağım. Merak etmeyin, test çözüyorum. Hani gidip de bir şey yapmayacağım evde. Oh, birazcık sıkıldım ya. Vallahi bak sabahtan beri çözmeye çalışıyorum. Kameranın da şarjı bitmiş. Beni çekerken saat beş olmuş. O kamera beni çekerken üç buçuk falandı saat. Ben de fiziğin çembersel hareketine çalışıyordum, sınav konusu. Bir canım sıkıldı, gittim çekirdek falan aldım. Çekirdek çitledim. O sırada kameranın şarjı falan doldu. Bir de salep yaptım kendime. Emrah pes etmez diyoruz ve e, on sekiz saatin bitmesine altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, yedi saat kaldı. Ee, yedi saat boyunca şöyle bir şey var.
üç saat şu fiziğe birazcık baksam, üç saatte e, matematiğe baksam bir saatte şey kalmış oluyor, hani kimyaya kalmış oluyor. Bu arada hani yağmur yağıyor. Üstüne salep içtim. Üstüne böyle bir uyku bastırdı beni. Hani böyle bir gözümü kapatınca gidiyorum. Yatağım şu an açık olsaydı kesin uyurdum. O yüzden yatağımı topladım. Hani evdeyim diye niye topladın diye sorarsanız falan. Bu arada gözüm ağrımaya başladı. Işıktan mı bilmiyorum ama şu sağ gözüm ağrımaya başladı. Çok azıcık mola vereceğim. Sonra çalışmaya devam edeceğim. Bu ışıktan diyeceğim ama bu ışık hiç rahatsız etmiyor beni. O yüzden bundan olmadığını düşünüyorum. Ama gözüm şu an çok ağrıyor. Ara vererek çalışmayı sevmediğim için birden bitirme isteği geliyor. O yüzden sürekli ara vermiyorum. Ara verdiğimde de işte bir suya kalkıyorum, sonra tekrar geliyorum buraya. Öyle ara vermek olur mu bilmiyorum ama. Abi şu çembersel hareketten artık gına geldi. Çembersel hareket ve döner köteleme. Fizik. Of, niye bunu bana yapıyorsun ya? Göremiyorsun, formüller tamam belli. Soruda gözükmüyor. Çıldıracağım. Hadi yapabiliyorsan formüllere göre birazcık ama bazı sorularda gözükmüyor bile. Nereden neyi alacağımı bilmiyorum.
Hayır bana ne yani, dönene kötülüğünü al gitsin işte ya, gitsin. Bu ne? Silgi. Silgi dönene kötelenmez. Tekerlek verin, dönene kötelensin gitsin. Bunu niye hesaplıyorlar anlamıyorum ki.
Genel olarak bayağı yorgun geçti. Ee, sizle birlikte ders çalışmak benim için çok güzel oldu bence. Hani güzel bir deneyim oldu. Kaç saat çalışabildiğimizi gördük. Ee, ve şu an hani on sekiz saat aralıksız değil de ara vere vere çalışabilirsiniz. Fakat bu beyninizi fazla yüklemenize sebep olabilir. Hani fazla ara vermeyen birisiyim. Hani ara verdiğimde işte yemek molaları falan, bir kere duşa girdim, tuvalete falan gittim, su içmeye gittim, o kadar. Hani ara verirken bir uzanayım, bir şöyle yapayım falan demedim. Ya da bir sosyal medyaya bakayım falan demedim. O yüzden benim için birazcık böyle şey oldu, hani birden yükleyince biraz hani gözlerim falan ağrımaya başladı. Bir beynim falan şey oldu, böyle bir sulanmaya başladı. Ama benim için çok güzel bir deneyim oldu. İnşallah siz de güzel bir deneyim yaşarsınız. on sekiz saat çalışmak neymiş, bunu benim, benimle birlikte görmenizi çok tavsiye ederim. Aslında böyle kendimi alıştıra alıştıra yaparsam bunu yapabilirim diye düşünüyorum. Fakat ben uykuyu seven birisiyim ve bu on sekiz saat boyunca günlük altı saat uykuyla duramam diye düşünüyorum. Çünkü çok da verimli geçmeyeceğine inanıyorum benim açımdan. Ama siz eğer altı saat size çok yetiyorsa, bana aslında yatıyor. Yani bana aslında, e, altı saat uyku yetiyor. Fakat böyle bir şey var, hani fazla çalıştığım zaman çok fazla yoruluyorum. O yüzden hani altı saat bu yüzden yetiyor. Normalde hani uykum olmuyor kalktığım zaman. Ama benim idealim yedi buçuk sekiz saat uyuyup sonra verimli bir şekilde çalışmak olurdu. Bu kadar fazla zorlamaya da gerek yok. Ee, az çalışıp verimli çalışmak her zaman daha iyidir. Onu inanıyorum. Kanalıma da abone değilsiniz. Abone olmayı unutmayın. yüzde altmış küsür, e, kişi abone olmadan izliyor bu videoyu. Lütfen abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Kanka bir video bitti de. Çıkabilir misin? Video bitti bitti. Vallahi bitti. Vallahi bitti. on sekiz saat bitti. Hadi görüşürüz. Bay bay.